Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuşlarda cinsiyet nasıl anlaşılır onu söyleyeceğim. İlk önce yani bir özellik var aslında sadece. O da şu cere diye adlandırdığımız burun bölgesi. Bak gagasının üzerinde hiç yapma. Evet, şöyle göstereyim. Şu burun diye adlandırdığımız, dur atla sen şuraya, hayır. Şu burun diye adlandırdığımız cere bölgesi var ya işte. O kısım kahverengi veya, oğlum görünmüyor bir şey, dur. Kahverengi veya ah işte her neyse mor veya yani koyu mavi veya morsa erkek. Onlar o renkler değilse Allah kahretsin. O renkler değilse dişidir arkadaşlar. Mesela benimki dişi, kahverengi olunca dişi oluyor. Ten rengi olunca dişi oluyor. Bazı dişlerde ten rengi artı turkuaz da oluyor şu cere renkleri. İşte böyle durum. Şöyle göstereyim ben kuşum. Kuşum asabi olması dışında bir sorun yok. Sakın ısırma. Heh, çok yaramaz. Ama öyle. Bazen anlaştığımızda oluyor. Hadi küçük. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Küçüğün istediği zaten bu. Ay hayır. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Zaten daha kanalı yeni açtık. Hemen batmasını istemiyorum. Ondan beni anladınız işte. Hadi görüşürüz.